Değerli basın mensupları, sizlere de bizlere Kütahyalı.
AK Parti Kütahya İl Başkanı İshak Gazel, bir siyasi partinin en büyük reklamı yapmış olduğu hizmetlerdir dedi. Gazel, partisinin il başkanlığında gazetecilere yaptığı açıklamada M H P Kütahya Milletvekili ve Belediye Başkan Adayı Alim Işık'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vermiş olduğu mobil eczane uygulaması, Zafer Havaalanı ile ilgili ve Kütahya il ve ilçelerinde yapılan Kabe İmamları programını Kütahya Belediyesi ile ilgili vermiş olduğu soru önergelerini çok sert bir dille eleştirdi.
Değerli arkadaşlar, Alim Işık'ın vermiş olduğu soru önergelerden birisi mobil eczane uygulamasıyla ilgili bir soru önergesi. Şimdi ben soru önergesini hemen sizlere göstereceğim. Hazırlığımızı yaptık. Değerli arkadaşlar, soru önergesi bu. Bunun e, A dört formatında ben diğer bütün basın mensuplarına, basınımıza da bunu verebiliriz. Bu şekilde şey yapabiliriz. Soru önergesinin içeriği şu. Diyor ki Sayın Işık, mobil eczane uygulamasının Kütahya'da başlatılma amacı AK Parti'nin reklamını yapmak mıdır? AK Parti'nin propagandasını mı yapmaktır? Biz de bu anlamda önce ben mobil eczane uygulaması nedir onu bir tarif edeyim. Mobil eczane uygulaması ağır hasta, sakat, yaşlı veyahut da vakit sıkıntısı da dahil olmak üzere arkadaşlar, bunu özellikle dikkatini çekiyorum. Vakit sıkıntısı da dahil olmak üzere herhangi bir sebeple ilaç almak için eczaneye gidemeyen vatandaşlarımıza ilaçları ayaklarına kadar gitmektedir. AK Parti bunu yapıyor ve bununla alakalı da pilot illerden birisi Kütahya ve Sayın Işık bunu soru önergesi soruyor, AK Parti propagandası mı yapılıyor diyor. Ben de bu anlamda Sayın Işık'a soruyorum. Sayın Işık, vatandaşın ayağına hizmet götürülmesi sizi neden bu kadar rahatsız ediyor? Rahatsız ediyor ifadesini özellikle kullanıyorum. Çünkü soru önergesinde eğer birazdan e, bunu alırsanız ciddi rahatsızlıklara sebebiyet vermektedir şeklinde kendisinin bir ifadesi var. Üç buçuk yıllık M H P iktidarı döneminde Sağlık Bakanlığı da M H P'nin elindeyken bu uygulamayı neden başlatmadınız? Aklınıza gelmedi mi? Mobil eczane uygulamasını değerli arkadaşlar Eczacılar Odası yürütmektedir. Muhtemelen bu eczacılar arasında M H P'ye gönül vermiş kardeşlerimiz de vardır. C H P'ye gönül vermiş kardeşlerimiz de vardır. Saadet Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerimiz de vardır. Diğer siyasi partilere gönül vermiş kardeşlerimiz de vardır. Bunlar bu uygulamayla alakalı uygulama yapmakla Eczacılar Odası tarafından görevlendirilmektedir.
Hal böyleyken bu uygulamanın AK Parti propagandası yapılmasına dönük olduğunu nasıl iddia edersiniz? Bu eczacılar AK Parti propagandası mı yapıyorlar? Kaldı ki şunu da özellikle söyleyeyim, bir siyasi partinin en büyük reklamı yapmış olduğu hizmetlerdir. Kendi üç buçuk yıllık iktidarınız döneminde hizmet yapmadan, kendi propagandanızı yapamıyorsanız, milletin gönlüne giren yolu inşa edemiyorsanız AK Parti iktidarını da eleştirme hakkınız yoktur. Ve Sayın M H P adayının bir diğer e, soru önergesi dini inanç ve değerlerden ne kadar habersiz olduğunu göstermektedir. Simav İmam Hatip Lisesi'nde halka hizmet için yapılan bir okulun hazineyi ne kadar, altını çizerek söylüyorum, zarara soktuğunu sormuştur. Bunu sorabilmiştir. Tüm Kütahya halkımız da bilmektedir ki ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunu olarak şimdiye kadar yapılmış olan İmam Hatip liselerinin tamamı, şimdiye kadar AK Parti iktidarı dönemine kadar yapılmış olan İmam Hatip liselerinin tamamı Kütahya merkezde ve ilçelerde Kütahya halkının katkısıyla yapılmıştır. Ve şunu da iddia ediyorum, Türkiye genelinde yapılan bütün İmam Hatip liseleri Türkiye'deki vatandaşlardan toplanan yardımlarla yapılmıştır. AK Parti iktidarında devlet ve millet bütünleşmesi sebebiyle bu okullara yatırım yapılması sizi neden rahatsız ediyor? Siz İmam Hatip liselerinden rahatsız mısınız? Ve kendim de bir İmam Hatip Lisesi mezunu olduğumu ifade etmiştim. Hem kendi dönemlerimden hem de alt dönemlerimden ve üst dönemlerimden biliyorum. İmam Hatip liselerinde okuyup da M H P'ye gönül vermiş onlarca arkadaşımı sayabilirim. Bu soru önergesini verirken Sayın Vekil, Sayın Aday, acaba kendi tabanınızda oluşabilecek bir rahatsızlığı düşündünüz mü? Hemen bu soru önergesini de göstereceğim. Aynı ifadeler hükümeti hazineyi ne kadar zarara sokmuştur ifadeleri. Şu gördüğün soru önergesinde bunların hepsinin sayısı, tarihi, numarası mevcuttur arkadaşlar. Bunların hepsinin sayısı, tarihi, numarası mevcuttur. Ben birazdan da dağıtacağım inşallah bunları. Ve bir diğer soru önergesi de yine aynı eksende Kabe imamlarının Kütahya'da yapmış olduğu bir programla alakalı. Bilindiği gibi partimizde hiçbir fiili irtibatı olmayan bir sivil toplum kuruluşu Kabe imamlarını Kütahya'mıza davet ederek şahsımın ve birçok partili gönüldaşlarımızın da katıldığı bir program tertip etmiştir. Çok müstefit olduğumuz bu programdan dolayı Sayın Işık, Kabe imamları AK Parti propagandası mı yapıyor diyerek soru önergesi vermiştir. Bununla ilgili de soruyorum Sayın Işık'a. Sayın Işık, Kabe imamlarının Kütahya'ya gelmesinden neden rahatsız oldunuz? Kütahya halkının yoğun teveccühüne mazhar olan bir programla ilgili bu rahatsızlığınız acaba sizin fil dişi kulelerinizden halkın içine inemeyişinizden mi kaynaklanmaktadır? Ve halkla oluşan kopukluktan mı kaynaklanmaktadır? Kabe imamlarının ve dünyanın her tarafında ezilenlerin, yetimlerin, gariplerin, mağdurların Recep Tayyip Erdoğan sevgisi sizi niçin kıskandırmaktadır? Bu soru önergesini verirken bir an için olsa bile vicdanınız sızlamadı mı? Kendi içinizde bunun muhasebesini yaptınız mı? Evet, bir diğer soru önergesi de Sayın Işık'ın vermiş olduğu, o da hemen şu anda önümde. Sayısı, tarihi, her şeysi hazır. Hazırlığımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Bu da Kütahya Zafer Havaalanı ile ilgili bir soru önergesi değerli arkadaşlar. Zafer Havaalanı'nın hazineyi ne kadar zarara uğrattığını soruyor bu şekilde de. Yani yapılan hizmetlerin hazineyi zarara uğratmasından bahsedebiliyor. Sayın Işık, havaalanını Kütahya'ya çok mu görüyorsunuz? Niyetiniz havaalanını kapattırmak mı bu soru önergesini verirken? Ve halkımızın büyük bir sevinçle iştirak etmiş olduğu bu havaalanının açılışına gelmediniz. Bir toplantı esnasında da hepinizin de bildiği gibi bütün basın camiasının da hazır olduğu bir toplantı esnasında vallahi billahi davet edilmedim. Müslüman bir Türk evladı olarak davet edilmediğim yere gitmem, davet edilseydim giderdim dediniz ve davet edildiğiniz resmi olarak ispatlandı. Şimdi soruyorum Sayın Işık, davet edildiğiniz bir açılışa, halkımızın yoğun bir sevinç gösterisinde bulunduğu bir açılışa neden gelmediniz? Ve diğer bir soru önergesi de Kütahya Belediyesi ile vermiş olduğu bir soru önergesi. Çok kıymetli arkadaşlarım, bu soru önergesinden dolayı Kütahya Belediyesi tam bir milyon lira zarara uğramıştır. Kütahya Belediyesi'ne ait olan bir milyon lira genel hazineye, genel hazine bütçesine gitmektedir ve Kütahya Belediyesi'ndeki kayıtları incelediğinizde Kütahya Belediye'miz bu bir milyon lira zararın taksitlerini hala ödemeye devam etmektedir. Ben bununla alakalı da soru önergesi hemen burada. Sayısı, numarası, her şeysi mevcut. bir milyon lira zarara uğratıldığına dair. Sayın Işık, bu soru önergesindeki amacınız Kütahya Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri sabote etmek midir diye soruyorum. Ayrıca belki haberi yoktur. Bu soru önergesi üzerine Kütahya Belediyesi'nden genel hazineye aktarılan bir milyon liradan haberiniz var mı?
Ve Sayın Işık, bizim önceliğimiz Kütahya, bizim sevdamız Kütahya, bizim tutkumuz Kütahya. Sizin önceliğiniz Kütahya değil midir? Bu soru önergesini veriyorsunuz. Ve bir de Sayın Işık'ın vermiş olduğu bir soru önergesinde Kütahya kamu kurumlarına Kütahyalı olmayanların girmesine de sebebiyet vermiştir. Sayın Işık hemen hemen her toplantısında Kütahya'da istihdam problemi olduğundan dem vurmaktadır. Bu problemi kendilerinden çözeceğinden dem vurmaktadır. Hal böyleyken böyle bir soru önergesini nasıl verebilirsiniz?